Merhaba arkadaşlar, ben Crow. Bugün oyunun en hayvaniyet karakterlerinden biri olan Clancy'yi eleştireceğim, iyi seyirler. Clancy Brawl Talk'ta tanıtıldığında ben de herkes gibi bu hıyar savaşta ne yapabilir ki demiştim ama bu da var karakter hem Surge'ün çakaması hem de daha güçlüymüş. Tek ultiyle oyundaki herkesi anlayabiliyorsunuz. Bu karaktere hayvan demek istiyorum ama gerçekten hayvan bir karakter olduğu için bunu söylemek saçma oluyor. Neyse, karakterin oynanışı çok kolay, hiç yetenek gerektirmiyor, Kit gibi. Surge'ün çakması olmasına rağmen Surge'ü hoş beş gibi yiyebilecek bir karakter ve bu yüzden bence karakterin enderliği efsanevi olmalı. Karakterin geldiği anda nerf yemesi gerekiyordu ama yemedi. İçimden kere de normal güçte bir karakter getir, Supercell diyesim geliyor. Bu karakterin güçlü olmasının en büyük sebeplerinden biri de seviyesinin öldükten sonra sıfırlanmaması. Bu küçük bir fark gibi görünebilir ama oyunda bu özellik olduğu için telefonu kırmak gayet normal oluyor gibi bir karakter tek hesaplaşmada hiçbir işe yaramıyor. Evet, karakterin tek kötü özelliği bu galiba. Tek hesaplaşmada o kadar çok ulti kasamadığınız için oto ulti basamıyorsunuz. Zaten seviyeniz de az oluyor, bu yüzden çok çabuk ölüyorsunuz. Hesaplaşmada kötü olmasına rağmen savaş topunda ulti attığında bu karakterin her güçlü karakter gibi bir tane de boktan kostümü var. Böyle kostümler getireceğine doğru düzgün kostümler getirse şaşarım zaten Supercell. Neyse, şimdi diyeceksiniz sen hiç Clancy oynamıyor musun? Oynuyorum tabii ki ama maça girdiğimde ya karşı takımda da Clancy oluyor ya da bizim takımdakiler bok gibi oynuyor. Karşı takımdaki Clancy dokuz kişi öldürmüş, ben üç kişi öldürmüşüm. Neden acaba? Çünkü bizim takımdakiler oynamıyor maçta, adamlar da hemen gol atıyor. Zaten Clancy'nin davar olduğundan bahsetmiştim. Bir ulti attığında biz zaten dedemin sakalındaki kıl gibi yere yapışıyoruz. Neyse arkadaşlar, eleştiri bu kadardı. Bu kadar söze karşılık Clancy'ye nerf getirmezsen Supercell ben senin ananı. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Mister B six thousand oh.